Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kayak yarışı oynuyoruz. Benim de Boran var. Boran hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi bu oyunun amacı ne Boran?
Galiba kayak yapmak.
Evet. Burada bir yer var. Buradan mı gideceğiz?
Aynen, ben burada koşturdum.
Ben de koştum. Bak aya kaykaya bindik.
Aa, kaykay bindim.
İlerliyoruz da şurada mı durmamız gerekiyor?
Yani galiba yok ya, fark etmiyor, istediğin yerden gidebilirsin.
Tamam. Bak biz daha en başlardayız değil mi?
Hı hı.
Bak şurada haritalarda çıktık.
Daha baştayız.
Böyle nereye kadar gideceğiz ki? Değil mi?
Böyle gidiyoruz işte. Ben etraftaki paraları falan topluyorum lazım olur diye ileride.
Ben de toplayayım da. Toplayamadım. <laughs> Sen aldın önümden. Sen beni geçtin şu an.
Öyle mi?
Bak şurada yeni yere girdiğimizde artı üç falan bir şeyler veriyor.
Sana bırakayım mı para birazcık?
Kupa veriyor. Değil mi? Fark ettin mi sen de?
Aynen, benim kupam oldu kaç tane? altı tane kupam olmuş benim.
Be- benim de altı tane var. O kupalarla da herhalde bir şeyler yapabiliyoruzdur. Ee, galiba oyunda pet sistemi falan da var.
Aynen. Aynen.
Yani o...
Baksana birileri uçuyor.
Yani biz oraya hiç bakmadık ama orada bir şey yoktu herhalde değil mi?
Hı hı. Oraya bakarsın.
Aa ben öldüm.
Şey, şey yenilendi. Aşağısı yenilendi.
Bak şurada şuraya götürüyor bizi.
Aa, pet var.
Onu mu açmamız gerekiyor?
Aynen, bir pet var.
Tamam hemen açalım bakalım ne çıkacak içinden.
E'ye bastım. Aç.
Legendary çıktı bana.
Tekte mi?
Evet. Legendary en zor yüzde biri çıkarttım baksana.
Aa, bana da galiba Legendary çıktı. Aa, ben de çıkarttım.
Dur nereden takacağız? Pet kısmından.
Ben petler var bak. Bak yerlerde enerjiler var. Bunları toplayacağız galiba.
Ha bunlarla daha mı hızlanacağız?
Aynen, bir de burada spin var. Spin de atabilirsin.
Tamam sen açtın mı onu?
Açtım bir tane, ne gelecek bilmiyorum.
Bakayım ben de açtım. Bu ama birazcık yavaş dönüyor.
Hı hı.
Yani aslında hızlı dönüyor da bayağı bir döndü.
Aynen. Bana beş yüz şey çıktı derken yarış başlamış. Ben gidiyorum.
Bana, bana da beş yüz şey çıktı pa.
Ben gittim.
İkimize de aynı şeyler çıktı yani.
Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Evet geliyorum. Kaykaylarımızı nasıl güçlendiriyoruz acaba? Şu, sanki daha hızlıyız şu an değil mi? Bak şu pet size box'a ne kadar hızlı gidiyoruz şu an.
Aynen. Pet biraz hızlandırdı bizi.
Biraz değil bence bayağı hızlandırdı. Baksana. Bak de, demin biz şuralarda gidiyorduk.
Vallahi hızlıyız. Evet.
Şimdi bak ne kadar hızlıyız. Buradan anlaşılıyor zaten.
Baksana hatta galiba birilerini geçiyoruz mu? Yok. Onlar geçiyor.
Evet bir de şimdi bak bu kadar şeyimiz oldu. Bence ikinci yumurtadan açabiliriz.
Hı hı.
Bak burada ben şunu alabiliyorum Robux'umla ama yani gerek yok değil mi?
İkinci değil bence üçüncü, dördüncü açarız be. Hı hı. Gerek yok ya.
Gold diyor, orada bir kaykay var.
Rebirth var yanda.
Evet bayağı ilerliyoruz. Bakalım bak burada da win alabiliyoruz herhalde Robux'a.
Evet, şu vardı bak.
otuz Robux'a.
La- e, Lucky Spin atıp şunu alabilirdik.
Neyi alabiliyoruz? Bakayım.
Şu tacos gibi geziyor ya, aşağı in.
Ee, şu mu? Hangisi bu mu?
Evet o. Onu spinden çıkartabiliyorsun.
Tamam. Baksana bayağı ilerledik bence.
Aynen.
Ee, bize bayağı güzel ödüller verecek. Bir de bu oyun e, geldi başkanın oyununa benzemiş değil mi?
Aynen.
Yani şu sistemi yani aynı şu alttaki yer.
Evet, o mantıkta. Hı hı. İleri gitmeye çalışıyoruz işte.
Evet ve bitti.
Yarış mantığı.
Tamam. Şimdi burada Robux'lu şeyler varmış.
Etraftan bir şeyler alacağız yine. Free spin. Aa, yine free spin yapabiliyoruz.
Tamam ben yapalım o zaman. Bir de şey açalım, yumurta açalım.
Hı hı. Aa, ben direkt bunu açacağım.
Bak yüz yetmiş beşlikten açacağım. Evet. Açalım.
Tamam, epic geldi.
Bana da epic geldi. Genel olarak aynı şeyler mi çıkıyor? Bir tane açacağım ben.
Allah. Rare geldi bana şimdi. Bak sana common geldi.
Bana da common geldi. Tamam bunları baksana gücüne iki bin yüz diyor.
Neyse petleri takalım.
Ay iki bin yüz elli diyor. Bunun common'ı bile bunun legendary'sinin kaç katı?
Peki abi. Aynen.
Bir tane daha mı açsam şunu alandan? Yok bu binmiş. Bunu açamıyorum. Bunlar şimdi şundan ne çıktığını görmedim ben ama ya.
Allah. Bakayım ben.
Şunu, şunu çıkarayım.
Bana galiba iki x bir şey gelmiş.
Onun yerine bunu takayım. Tamam, taktım.
iki dakika daha bekleyeceksin diyor. Oyunda kal diyor.
Tamam, şunları alalım o zaman. Şey.
Tamam artık ben gidiyorum.
Ha, başladı mı?
Piyu. Evet çoktan başladım.
Dur ben de hemen geleyim. Burada Mythical Pet falan varmış. Ben de şey olacak diye bekliyorum. Böyle bizi ışınlayacak falan diye.
Yok hemen başlıyor. Yukarıdaki time life yazıyor ya. O kısımda başlayıp başlamadığını anlayabilirsin.
Evet. Bak şu an bayağı hızlı gidiyoruz.
Hı hı.
Şuradan şeyler de alıyoruz. O Luck and Spin'i her e, şeyde çevirebiliyoruz galiba.
Galiba ya.
Baksana şu, şu adamlara bak. Nasıl hızlı gidiyorlar.
Onlar gitti baksana. Bitirdiler.
Ama biz de bayağı hızlı gidiyoruz. Ama onlar böyle herhalde <laughs> direkt böyle.
Direkt uçuyor. Baksana zaten belli şu adamdan.
Ha, evet. Baksana nasıl ilerliyorlar.
Biz o kadar hızlı ilerleyemiyoruz.
Biz evet biz de, aslında biz de hızlı ilerliyoruz ama e, şuradaki şu ne?
Onlara nazaran tabii ki de yavaş.
Bak şurada bir şey var.
Ne?
O hızlanma.
Onu ben de anlamadım. O galiba maksimum hızımız. Bak.
O baksana bu sefer bayağı şu an bayağı hızlıyım ben.
Şu an maksimum hızına geldin sen.
dört bin beş yüzmüş. Senin dört bin sekiz yüz galiba.
Geldik. Topla topla topla.
Evet şimdi şuradan hemen free spin.
Yarış başlıyor.
Free spin'i açalım. Ya açamıyor muyuz şu anda?
İki dakikası var. Bir, bir dakikası kalmış.
Tamam.
Çabuk gel, ben yarışa giriyorum.
Dur hemen bekle.
Girdim.
Ben de geleceğim.
Atla sen de.
Hemen girdim. Tamam girdim. Şimdi yavaş bak galiba yavaş yavaş hızlanıyoruz.
Aynen bak sekiz yüz, dokuz yüz, bin böyle gidiyor.
Evet yavaş yavaş hızlanıyoruz. En maksimumumuz da burada yazıyor zaten.
Hı hı.
Benim dört bin yedi yüz on yediymiş galiba.
Benim dört bin yedi yüz otuz beşmiş.
Şu üstte yazan yetmiş saniye diyor ya, o da şey mi oluyor? O bittiğinde tamam, oyunu bayağı anladım bayağı, bayağı bir.
Bitiş süresi aynen resetleniyor. Hı hı.
Ay dur, yanlışlıkla şurası açıldı. Kapatayım onu. Bak birincilerin falan e, beş yüz altı yüz K yazıyor ya. Onlar geldikleri yerler mi?
Hı hı. Aynen.
Bak biz de şu an üç yüz K'ya girdik.
Bak birinci şu an bitiriyor oyunu.
Evet.
Ve bitirdi. bir milyon oldu.
Bak bir milyonda e, üç milyon falan var şurada.
Resetleniyor.
Onlar ne?
O üç milyon falan işte alttaki ikinci tur olması lazım diye biliyorum.
Evet.
Bak sıfırdan başlıyor. Birinci tur bir milyon. ikinci turdan bir milyondan başlayıp gidiyor bak.
Şurada bir şey var. Bu doluyor. Bu ne?
Ne? Ne?
Burada bir tane para var. O bak o doluyor.
O para dolduğunda sana şey veriyor. Bir tane kupa veriyor.
Tamam hemen şöyle ilerleyelim. Bak bir de şurada e, şu, şu ne oluyor?
Ha ben bitirdim neredeyse.
Bitirdin mi? Dur ben de geldim.
Bitirdim. Bak alttan başladık.
Dur ben de bitireceğim. Hadi. Bitireyim mi? Bitirdim.
Bitirdim, alttan başladık.
Tamam bu sefer bayağı bir şey verir bize.
Hı hı.
Ama veriyor mu bir şey? Ben tam şey yapmadım.
Her geçtiğimizde bak yani şu aslında ekran yetmiyormuş diye bir milyona kadar yapmışlar. Alttan devam ediyoruz. Yarışın sonu üç milyonunda bitiyor.
Burası daha güzel gözüküyor. W'ye basmamıza gerek var mı gitmesi için?
Ben de yok.
Ta tamam bırakayım. Benim sekiz yüz oldu ve bitti.
Sağ sol yapabiliriz.
Tamam. Şuradan.
Bence artık spin yapabiliriz.
Dur nerede spin yere?
Açtım bir tane spin.
Şuradan.
Etrafta koşturuyorum.
Ben de açtım hemen. Hadi bakalım şey gelsin de bin, binlikten açacağım.
Hı hı.
Dönüyor bakalım ne gelecek.
Bana iki dakikalık bir şey geldi. Speed geldi galiba.
Aa, bu ne?
Aa sonra şey geldi.
Ne geldi?
Ee, kaykay geldi. Kaykay takabilirsin. Sen demiştin mi gelecek diye.
Hani nerede? Ha bak equip dedim.
Bak Ekap de yüzde kırk max speed'ini arttırdı senin.
O baksana şunun görünüşüne. Uçuyorum ben havada.
Sen uçuyorsun. Gelsene at, atla bakalım nasıl duracak.
Ha başladı mı yarış? Ha, ben onun kafam karışıyor.
Hı hı.
Başlıyor sandım. <laughs> Evet şu an bu, bunun da hızlandırmada bir etkisi var mı? Bak arkamdan ar, arkamdan şeyler çıkıyor gördün mü?
altı bin altı yüze çıktı bak maksimum. Hı hı.
Ben sana yetişir miyim ki?
Baksana altı bin altı yüze çıktı senin hızın.
Yok sana yetişemem ben. Sen çok öndesin ya.
Sen nasıl o kadar gittin?
Benim hızım şu an maksimumda olduğu için yetişemezsin. Ama yetişebilirsin, ben senden önce başladım ya.
Evet baksana bayağı hızlı gidiyoruz ve yine bir milyon yaptılar. Bak üçü de aynı anda bir milyon yaptı yaklaşık olaraktan.
Hı hı.
Aa bak bir de e, Friend Boost diyor ya.
Yalnız oyuna yeni başladık ama. Aynen.
Senle birlikte oynadığımız için şey.
Ekstradan boostlar var.
Evet ben şu an bayağı hızlı gidiyorum.
Bu arada ben rebirth atacağım galiba. Aynen. Bir, bir K şey rebirth atılıyor kupaya.
Tamam. Tamam ben de atarım şimdi.
Hatta attım ben. Tam şu an attım.
Evet baksana ben çok güzel gözüküyor sırtımdan çıkan şey. Değil mi?
Hı hı. Aynen, çok güzel duruyor.
Bir de arkasında şey bırakıyor iz.
İz mi bırakıyor? Güzelmiş.
Evet, evet ilerliyoruz.
Benimkinden bir iz kalmıyor.
Bayağı hızlıyım şu an. Baksana beş bin iki yüz gücündeyim şu an ben. Bayağı hızlandım.
beş bin iki yüz mü? Beni, benim geçmişse
Evet şu an bayağı hızlıyım ama sen önceden başladığın için sana yetişemedim ben.
süre yetmeyecek. Aynen. Bu arada zorlasak bitiririz bence oyunu.
Evet. Benim dokuz yüz altmış e, oldu. Hala rebirth atamıyorum ama. Rebirth atınca daha mı hızlı ilerleyeceğiz?
Yüz, bak aç şu Rebirth'ü zaten diyor sana olacaklarını. Win, şeyleri, kupaları yüzde yirmi arttıracakmış. Bir şeyleri daha yüzde yirmi arttıracakmış.
Bunu açamıyorum.
Bir de bir şeyler daha gelecekmiş.
Neyse ben paramı harcamayacağım ya.
Harcamayacağım bunu.
Evet. bin olsun da rebirth atayım.
Çabuk koş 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 koş.
Evet ben bu sefer senden önde başladım.
Ben yetişe, yetişirim belki sana ben.
Ama ben benim gücüm altı binlerde. Yetişir misin ki?
Zor. altı bin mi?
Evet bak altı bin beş yüz. Bende bu çıktı ya.
He. Aynen. Ama benim hızlanmam çok iyi ya.
Bu oradan çıkabilecek en iyi şey mi?
Aynen, oradan çıkartabileceğin tabii ki de en iyi şey. Geri kalanlar boost zaten.
Tamam. Dur üç kupa kaldı. Rebirth atacağım ben.
Aa ben seni geçmişim.
Rebirth nasıl at atamadım hala. Heh tamam.
Ha bak. Rebirth'e tıkla.
Rebirth. E, şuradan atalım.
Aa bak, Rebirth yüzde yirmi hızlandırma bonusu veriyor mu?
Ha şu an sen, seni geçebilirim ben belki. Değil mi? Ama sen Rebirth'lüsün diye mi geçtin?
Geçebilirsin de. Şöyle diyeyim. Aynen Rebirth diyeyim de arkadan gelip seni ondan geçtim.
Tamam da ben zor <laughs> yetişeceğim sana.
O sıradaki tur beni geçemeyeceksin. Ben geçemeyeceğim seni.
Evet. Bunun özelliklerini görebiliyor muyuz buradan? Ha bak yüzde yüz speed artışı varmış galiba.
Hı hı. Onu anlamadım ne oldu. O kadar bilmiyorum.
Ben, ben de anlamadım. Ha o değilmiş ki o.
Max speed diyor ama.
Bu <laughs> bizimkisi. <laughs> Bu değil bizim.
Seninki yüzde kırk şeyi var. Maksimum hızlandırması var galiba.
Evet şu an bir milyonu geçtik galiba. Aa bak ben sana yetiştim.
Bakayım. Aa sen bana geçiyorsun.
Yetiştim sana, dur geleceğim.
Ben arkama bakıyorum.
Dur ben seni göremiyorum ki. Herhalde gözükmüyor mu? Geçtim ben seni galiba.
Aa sen beni yan yanayız şu an ya. Derken geçtin az önce.
Geçtim. Geçtim seni şu an.
Az önce geçtin galiba.
Ve geçtim seni. üç yüz param oldu benim.
Bu arada bir şey söyleyeyim mi? Biraz pet açsak aslında geçe kazanabiliriz oyunu.
Evet, evet şu an bayağı bak gide git gide daha çok kupa veriyor.
Hı hı.
Evet gelelim şuradan hemen bir şey açalım.
Spin atmayı deneyelim. Spin atmaya daha bir dakika varmış. Ben bir tane açacağım.
Evet, atamıyor muyuz?
Ben açamadım.
Tamam. Benim ben daha şey yapmayacağım ya.
Pet açacağım ben biraz.
Ben pet açmaya çok param olmadığı için açmayacağım.
Tamam. Ben biraz pet açayım.
Ben şu an bayağı hızlı ilerliyorum. seksen beş saniye sonra bitecek. Bak ben şu an bayağı hızlandım. bin iki yüze çıktım direkt. bin üç yüz, bin dört yüz. Oyunun mantığı kolaymış. Siz oynamak isterseniz arkadaşlar açıklama kısmında linki var.
Hı hı.
Ve evet.
Oradan girebilirsiniz.
Tamam. Bak burada autorun falan var. Onlar ne?
Otoran. Bilmiyorum.
Bak şurada gördün mü sen onu?
Tıkla bakalım.
Tıkladım. Auto running.
Kendi kendi kendine ileri gidiyor bak. O mu acaba?
Gitmiyor muydu zaten? <laughs> He.
Gidiyor da yani. Galiba öyle bir şey daha var.
Neyse ben kapayım da.
Olur ne olmaz.
Evet. Burada petler falan. Shop'ta ne var? Ee, shop'larda da Robux'lu şeyler varmış.
Robux şeyler.
Burada spam var.
Yan.
Basınca spamla mı atıyor?
Hı hı.
Tamam.
yüz tane win almak istersen otuz Robux alabiliyormuş.
Robux'umuz yetiyor da.
Gerek yok.
<laughs> Yani yüz win şu mu oluyor win?
otuz. Zaten tek elde kasılıyor. Aynen.
Yani şuysa win, e, gerek yok zaten.
Ya zaten tek geçişte bu bize yirmi iki tane veriyor.
otuz Robux zaten de değmez ya otuz Robux.
Hı hı.
Evet, aa sen üçüncüsün.
Üçüncü müyüm?
Beni nasıl geçtin?
Bilmiyorum.
Dur ben you diyor. Bak ben de gel- yetişiyorum sana.
Sen beni geçmen lazım ya. Senin hız, hızın daha yüksek derken başka biri geçti beni.
Dur ben seni geçemiyorum ya. Aynı hızda mıyız biz seninle?
Geçiyorsun geçiyorsun yaklaştın bana.
Tamam.
Çok yakın zaman hızlarımız birbirimize.
Evet bayağı yakın. Benim altı bin yedi yüz, senin altı bin üç yüz galiba değil mi?
Hı hı.
Tamam.
altı bin üç yüz iki.
yüz K wins acaba kaçadır? Kaç Robux'adır? dört bin beş yüz Robux'muş.
Bana yetiş diye geri geri gitmeye çalışıyorum, gidelim. Neyse.
Evet. Lucky Spin'i açalım.
Artık açılıyordur. Açtım bakalım. Zaten mesaj düşüyor.
Açtık.
Ondan ötürü ben bakmayacağım.
Düşüyor mu?
Düştü bana az önce yani. Düşüyordur herhalde.
Tamam. Evet başlıyoruz tekrardan.
Başladım.
Şöyle ilerledik.
Anam yirmi beş bin şeyim oldu.
Neyin oldu?
Winim oldu.
Ha ben bir dakika bir daha rebirth atacağım. Tamam ben bir daha rebirth attım. İlerliyoruz.
Şimdi Robert'ta ne oluyormuş? Robert diyor. Senin winlerini siliyormuş sadece. Petler falan her şey kalıyor.
Evet bak zaten her şeyim duruyor benim.
Hı hı.
Bu benim şeyim de çok güzel ya.
Senin şey kayak çok güzel.
Bunların içinde en iyisi o mu? Yok değil. Şu, da, şu daha iyi.
Yok değil.
Çünkü bunlar Robux bak hatta şuna bak.
En alttaki en iyisi. Mesela al, ama altından iyi galiba.
Evet.
Bakayım.
Bak sen üçüncüsün. Senin ama tam arkanda biri var, o seni geçecek gibi. Değil mi?
O benden hızlı. Aa ben ta nereye gitmişim?
Evet bak sen, sen, sen benden nasıl hızlı gidiyorsun?
Mi?
Benim, ben çok yavaş hızlanıyorum.
Benim hızlanmam çok yüksek.
Şu an ama şu an full gücümde hızlandım.
Bir de ben Hı hı.
Tamam.
Bir de ben petler falan açtım.
Ya biz en altıda bitirdik.
Altayı daha yeni geçiyoruz. Bak.
Yok bir milyonda değil miydi?
bir milyonda alta geçiyoruz. üç milyon finish. Bak şu an alttan gidiyoruz.
Tamam tamam iyi. Şimdi aa sen üçüncülüğü git, gitti senin. Kaybettin üçüncülüğü.
Maalesef. Bak, ama yeşile çok yaklaştım ben ha.
Ama çok hızlı gidiyoruz ya.
Yeşile belki geçebilir. Bilmiyorum.
Evet ben de bayağı hızlıyım şu an ama baksana. O kadar hızlıyız ki.
Hı hı.
Yani şey. Bak hatta şöyle efektler çıkıyor.
Aynen.
Ve üç, iki, bir bitti.
Ve bir. Az kaldı az. Bayağı geldim. Ben belki bitiririm.
Neyse videomuz bu şekildeydi. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bye bye.